Amerikan istihbaratının Türkiye'yi MİT'in izniyle dinlediği ortaya çıktı. Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı N S A'nın eski çalışanı Wayne Madsen'in verdiği bilgiye göre Türkiye, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda, Finlandiya, İsveç ve Danimarka istihbarat teşkilatları Amerika'ya kendi yurttaşlarını dinleme ve izleme yetkisi verdi.
Vorratsdatenspeicherung.
Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı'nın Türkiye ve bazı Avrupa ülkelerindeki insanların telefon konuşmaları ve internet iletişimlerini izleyip dinlediği ortaya çıktı.
Damit wurden bis zweitausendzehn massenhaft um polizeiliche Ermittlungen zu erleichtern. Wer zur Tatzeit an Verbrechen soll. Politiker aller Lager in Deutschland sind entsetzt.
Und um die zehn Millionen Internetdatensätze wertet die N S
Türkiye'de Amerika'ya kendi yurttaşlarını dinleme yetkisi veren kurumunsa MİT olduğu belirlendi. Amerikan Ulusal Güvenlik Ajansı N S A muhbiri Edward Snowden'in açıklamalarının ardından istihbarat skandalı yeni bir boyut kazandı.
U S Vice President Joe Biden has asked Ecuador to refuse asylum for fugitive ex C I A analyst Edward Snowden. Ecuadorian President
sowie diplomatisch belauscht worden sein.
Rusya'ya sığınan Snowden, Amerika'nın yabancı ülke temsilciliklerine mikrofonlar yerleştirip dinleme yaptığını, bilgisayarlara girerek elektronik posta ve internet yazışmalarını
Aber Deutschland profitiert auch vom
The European Union has called for explanations from the U S as Germany reels from new N S A spy claims.
takip ettiğini açıkladı. Amerika'nın dinlediği ülkeler oldukça geniş. Dinlenen otuz sekiz hedef arasında Türkiye, Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda, Danimarka, Japonya, Meksika, Güney Kore ve Hindistan da var.
operations to be at a Moscow airport since he arrived in Russia from Hong Kong nearly a week ago. Fugitive ex-C I A analyst Edward Snowden.
Der Spiegel dergisi, Amerikan istihbarat birimince her ay sadece
Ecuador to refuse asylum for fugitive ex-C I A analyst Edward
Programm der Welt, genannt Tempora.
Almanya'da dinlenip kaydedilen özel görüşme ve mesaj sayısını yaklaşık beş yüz milyon olarak verdi.
Es scannt E-Mails sozialer Netze schon seit Jahrzehnten zusammen. Auch deshalb überrascht der Skandal I T-Experten wenig.
Ancak istihbarat skandalının Snowden'in verdiği bilgilerin çok daha ötesinde olduğu ortaya çıktı.
Fast den gesamten Internetverkehr der Welt überwacht der britische Geheimdienst.
Privacy Surgeon adlı internet sitesine röportaj veren Wayne Madsen adlı eski N S A görevlisi,
Tempora soll das britische Überwachungsprogramm heißen und auch auf deutsche Daten zugreifen.
Mehr als zweihundert Glasfaserverbindungen nach Nordamerika und Westeuropa sollen angezapft worden sein.
Amerika'nın sözü geçen ülkeleri bu ülkelerdeki istihbarat teşkilatlarının izniyle dinlediğini söyledi.
Seit Monaten seien hunderte Mitarbeiter dabei.
Madsen, Avrupa nüfusunun yüzde yetmişini oluşturan Almanya, Fransa, İtalya, İspanya, Hollanda ve Danimarka'daki istihbarat
Daten noch hat die britische Regierung nicht reagiert vor den U S-Behörden, die gegen ihn ein Strafverfahren eingeleitet haben.
Was die Briten machen, sei noch schlimmer als die Spionageaktivitäten.
teşkilatlarının Amerika'ya kendi vatandaşlarını dinleme ve izleme yetkisi verdiğini açıkladı.
The European Union has called for explanations from the U S as Germany reels from new N S A spy claims.
Madsen, Türkiye'nin istihbarat kuruluşu MİT'in de Amerika ile benzer bir anlaşma yaptığını kaydetti. Eski N S A çalışanına göre diğer Avrupa ülkelerine oranla daha kısıtlı bir şekilde Türkiye, Finlandiya ve İsveç'teki istihbarat örgütlerinin de kendi vatandaşlarını dinlemesi ve izlemesi için Amerika ile işbirliği yaptığını bildirdi.